Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'yla analizlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz altı lira kırk kuruş kapatmış. Analizler fazla gelecek. Arttıracağım sayılarını. Borsa yükseliyorken bu, e, önümüzdeki günlerde, yani bugünden itibaren birden fazla analiz gelecek. O yüzden kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ki analizlerden geri kalmayın. Evet, otuz altı lira kırk kuruş bir e, günü kapatmış. Hemen bakalım. Çok analiz geleceği için biraz da hızlı e, analiz yapacağım. Ama destek dirençlerinden ve önemli noktalarına atlamadan. Şimdi şuraya bakın. on dokuz Kasım iki bin on dokuzda on dokuz yirmilerde dört liraymış. elli beş liralara kadar çıkmış en son. Tabii bu burada da bedelli bedelsiz ver, verip vermediğini bilmiyorum. Eğer verdiyse bu kadar sürede çıkışı gerçekten hiçbir şey yükselmemiş, yerinde saymış. Şimdi şöyle bir desteğimiz var. Hatta desteği şöyle alalım. Direkt iki bin, Şubat iki bin yirmi üç. Çünkü daha gerilerden de alabiliriz şu şekilde ama hatta şöyle ona gerek yok şimdilik. Şuradan haftalıktan bir bakalım. Güzel destek. Seviyelerini şimdi hep birlikte göreceğiz. Şurada dikkat ettiyseniz bu ne zaman? iki bin yirmi birden gelen bir trendi var. Yani trendinde yükseliyor aslında şu anda açıkçası. Ama aynı zamanda daha gidebileceği bir yeri var mı? Ona bakacağız, görülüyor gibi ama şöyle söyleyeyim, şuradaki bakın mumdan sonra aşağı çakılmış. Genelde bu tarz mumlarda sonra bu hacimlidir. Hacimli bir satış gelmiş ki ondan sonra düşüş trendine girmiş. Şurada da şöyle bir açıkçası düşen bir trend var. Bunu da kırmamış. Yani şu anda Bu hisse için nötr gibi bahsedebiliriz. Nötr gibi derken daha direncini kırmadığı için, hatta direncinden önce şuradaki desteği kırması, direnci kırması lazım ki sonra düşen trendi kırsın. Hemen onlara bakalım seviyeleri kaçmış. Önce aşağıda desteğimize bakalım. Desteğimiz yirmi yedi lira kırk sekiz kuruş. yirmi yedi lira kırk sekiz kuruş. Bu destek seviyemiz. Aslında şuradan da ilerleyen dönemde bu eğer bu kanalı kırarsa şuradan da belki trend yapıp yapmadığına bakabiliriz. Yeni bir trend oluşturabilir. Ama direnci kırana kadar şu aralarda da vakit yiyebilir. Hemen görebileceğimiz ilk yakın direncimiz kırk üç lira yetmiş kuruş. Ama ben şu düşen trendi al, dikkate alacağım. kırk altı lira yetmiş sekiz kuruş. Bir düşen trendimiz var. Zaten dikkat ettiyseniz şurada, şu alanda, yani şu bölgelerde bir satış yeme şeyi var. Yani hep direnci buralarda oluşmuş. Şu seviyelerde. Bakın şurada hep tepeler var. O yüzden buraya geçememiş. Burada da kırk doksanı görmüş. Ne zaman? yirmi dört Şubat, e, pardon, on iki Şubat'ta. Ondan sonra satış yemiş. Gene burada bir süre oyalanabilir ama dediğim gibi kırk yedi, kırk altı lira yetmiş sekiz ile yirmi yedi lira kırk sekiz kuruş arasında bir seviyesi var. Şimdi bunu söyledik. Şuradan hatta şu şekil yirmi yedi lira yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz liralar. Hatta onu da yazalım. yirmi dokuz kırk dört. yirmi dokuz lira kırk dört. Ki bütün seviyelerden haberdar olabilelim. Bakın bütün seviyelerin destek direncini veriyoruz. Analizlerde kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ki daha fazla analiz gelsin. Şimdi şuradaki çıkıştan ne kadarını almış bir ona bakacağım. Kıyas yapmak açısından. Bakın sıfır yetmiş sekizine kadar gelmiş. Ardından şurada ne kadar? İğneden iğneye alacağımız için. Bakın sıfır yetmiş sekiz. Gene sıfır yetmiş sekizine gelmiş. Buradan bir çıkış daha başlatmamış. Yani şu tepelere geçmediği için. Hemen şuna bakalım. Şuradaki düşüşün bir altı yüz on sekiz nerede? Bakın buraya da gelememiş yetmiş altılara.
Buraya buraya teyit e, referans alırsak burada da altmış yedi liralar. Ama bu demek değil ki bu altmış yedilere gidecek. Ha, bu gidebilir. Ama bugünden yarına olmayabilir. Belki gidecek diye alır insan. Bir sene sonra bekletir. Diğer her şey uçar. Vay zarar ettik. Yani bu tamamen seviyesi gözüküyor ama karar kişinin kendisine kalmış bir durum. Şuradan günlükte bakalım. Daha aralarda, derelerde, günlük seviyelerinde. Bir de hemen dolar bazlı bakacağız. Bakın vaktiniz, vakit almadan herkesin anlayabileceği basit seviyede. Daha da detaylı anlatılır ama kafa karıştırmamak için detaylı seviyelerde bilgi vermeye çalışıyoruz. O yüzden kanala abone olun. Videoları beğenin. Bakın buradan önce yirmi dokuz dedim ya, asıl günlükte otuz üç liralar. Hatta ve hatta şu anda desteğinde gibi, yani otuz üç çok yüzde bir bile düşmemiş. Eğer çok düşmeyecekse, böyle günlük ufak yüzde sıfır nokta bilmem kaçlıklarla hareket edecekse aşağıda otuz beş yetmiş altı çok seviye veriyor gibi oluyor ama maalesef yapacak durum bu. Eğer böyle sıfır yetmiş altı, sıfır birlik vesaire düşüşler yaşayacaksa otuz beş yetmiş altılar desteği. Eğer onun altında gün içinde daha da düşüş yapacaksa otuz üç sıfır otuz üç liralar. Eğer düşüş, genel bir düşüşü daha artış, artacaksa daha da aşağılara gidiyorsa şuralar. Yani şu anda önce otuz beş yetmiş altı, otuz üç liralar dikkate alınabilir. Hatta önce otuz beş sonra otuz üçler. Hatta otuz beşi şuradaki dipler bile, bakın şöyle yapayım. Şuradaki dipler bile önce tutmaya çalışır. Şuradaki diplerle şuradaki tepeler tutmaya çalışacak. Ayrıca şurada bakalım. Buraya kadar gelmiş. Şu desteğe çarpıp şu şekilde gidip böyle böyle yukarı mı gidecek? Şurada bir yuvarlak daire çanak mı oluşturacak? Ona bakmış olur. Onu görmüş olacağız hem. Olmadan bakın varsayım yapılıyor. Hani olabilir deniyor. Yani olacak gibi anlaşılıyor. Burada onu kontrol etmek lazım. Çünkü biz bunu e, belirlemiyoruz fiyatlarla. Yani fiyatını otuz altı kırk yarın ne olacağını biz belirleyemediğimiz için, gücümüz yetmediği için bunu takip etmemiz lazım. Böyle bir varsayım var. Ha, ben olabilir diye yapıyor mu? Yaptıktan sonra görüyoruz. O zaman ona göre önlem alırız. O zaman neresi? kırk seksen iki. Hadi ona da bak, ona da bakalım. Diyelim ki yaptı. Çünkü bir projeksiyon yapmadan bir şey yapamayız. Ne yaptı? Bakın burada kırk altı liralara geldi. Yani şuradaki tepelere bile ulaşamadı. Yani kırk altı yetmiş sekiz dediğimiz bu seviyelere denk geliyor gene. Yani bu seviyelere gitme potansiyeli olabilir kısa vadede ama asıl hedefi de bu değil. Tabii şurada aşağılarda verdik seviyelerini, birden fazla seviye. Bir de yukarıdan bakalım.
Tabii aynı seviyelere geliyor gene de. Ondan önce kırk birler olur. kırk bir liralar. Hatta kırk bir lira değil de daha ilk direnci kırk iki doksan dört, yani kırk üç lira diyeceğim buna. kırk üç T L'ler var gözüküyor. Yukarıda kırk üç otuz beş, hatta evet otuz üç de diyebiliriz. otuz üç ile kırk üç arasında, uzun vadede kırk altı ile yirmi dokuz. Şimdi bir de isterseniz hemen şuradan dolar bazlı bakalım kısaca. Çünkü hem uzun vadeli oluyor dolar bazlı hem de birçok incelenecek hisse var. Bu yüzden hisseleri tekrar sık sık, sık aynı hisselere analizini yapamıyoruz. O yüzden bu analizle uzunca bir süre idare edilmiş olur. Şimdi bir dolar on yedi sent kapatmış. Zaten iki dolar otuz, üç dolarları görmüş neredeyse. Daha önce de üç dolarları görmüş. Bu demek oluyor ki şuradaki çanak tamamlanmış. Kulp yapar mı bilemeyiz. Bakın şurada da çünkü daha öncesinde sanki buraya düşüş yaşamış. Şurada kulp, e, çanağı tamamlayacak gibi bir izlenim yaratmış. Ama çanak, çanağı tamamlamadan şuradan bu şekilde tamamlamış. Burada da buraya kadar gelmiş. Burada belki şuradaki daha önceki şuraya, yani şuradaki seviyeye gelip buradan oyalar bir iki kere, onu zaman gösterecek. Ama seviyeleri değişmez. Ne olursa olsun seviyeleri aynı kalacaktır. Bakın şurada zaten elli sentlerde toplanmış. Daha öncesinde de şuralarda işte otuz altı. Yine otuz altı olacağından demiyorum da elli olacağından. Ee, seviyesi hep yükselmiş. Bu sefer de belki bakarsınız seviyeleri doksan altı bir dolarlar olur. Ya da şuradaki yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yetmiş beşler olur. Yani çünkü seviyeler her geçen gün değişebiliyor. Şuradan bir bakalım. Bakın burada ilk desteğimiz sıfır doksan beş. sıfır doksan beş sent. Bunu tabi, e, şeyle de çarp, çarpmayı unutmayın dolarla. Şu üsttekini siliyorum. sıfır doksan beş sent. Hatta aylıkta baktık ama günlükte de bakarız buna.
Zaten yeni hedef görmüş. Şurada. O yüzden aşağının önemini almak daha avantajlı. Onun için aşağının seviyesini söyleyeceğim. Zaten bakın şuradan gelen iki bin yirmi Ağustos iki bin, iki bin yirmiden gelen bir düşen trendi var. Buraya çarpmış bir otuz, bir dolar otuz beşe. bir dolar otuz beş sente. Orayı kıramamış. Şurada o zaman o yüzden biraz daha zaman yer ama burada sonuna kadar gider. Buradan kopar. Ya da bir ay iki ay bekler. Çünkü bur-, burası bu aylık grafikten bakıyoruz. Buradaki zaman dilimi de uzunca bir süre yapar aylıkta. O yüzden yani fiyatta belki atıyorum dolar yani otuz beş olur. bir dolar, bir dolara gelir. Atıyorum bir dolar olur o zaman otuz beş T L seviyeleri değişmiş gibi, geçmiş gibi anlaşılır. Ona dikkat etmekte fayda var. Bakalım şurada bir düşen trend kanalı var mı? Ona bir bakmaya çalışalım. Ona bir gö-, bakalım. Şöyle yapsa sanki bak şuradan da şu trendde düşüyormuş gibi. Yani aşağı geleceğini pek sanmıyorum. doksan beşler güzel destek olur. Gelirse de şuradaki yani şu dip ve şuradaki diplere kadar takip edilebilir. Yani yetmiş beş sentte. Şurada elli sentler artık yeni yetmiş beş sentler olabilir. Şimdi günlükte daha çok belli olur zaten. Önce haftalığı alacağım. Sonra günlüğe döneceğiz. Çünkü bazen uzun vade bakmak gerekiyor. Bakın. Hatta burada bir düşen trend dedim. Onun üstünde yani şu da var. Yani bir otuz beşe geçtikten sonra bir altmış biri de var yani bunun. Tamam belki aa, ucu, ucuz diyebilir bazıları vesaire. Ama dirençleri fazla. Ki kaldı ki buraya hadi geldi kırdı. Bakın şurada kocaman bir boşluk var. Bunu kırması, bunu hacimli kırması gerekir. Ve bak şurada bir üçgen oluştu. Şöyle yaparsak şu üçgen boyu kadar gitse üç buçuk, üç altmış beşler vesaire ama onlar sonraki, çok sonraki işler, yani bayağı vakit alır. üç dolar demek bugün yüz lira demek o yani. Yani şunu diyen olabilir. Tam buralarda, e, tekrar aylığı alayım.
Buralarda bu düşen trend oluyor da şurada geldiğinde neden bu? Şuradaki tepeler burada niye düşen trend e, olarak e, karşısına çıkmadı? Aslında çıkmış. Yani daha pardon, e, niye çıkmadı derken yani burada niye, şurada niye durdurmamış? Aslında orada çıkmış. Ne zaman çıkmış? Buralarda çıkmış. Ama burada zaten adamların amacı bunu burada topladıysa iki bin yirmi iki Ağustos, yani şurada iki bin yirmi dörtteyiz, iki sene öncesi. altmış sentten toplasanız siz bu e, hisseyi. Ne zaman bu? Mart iki bin yirmi üç, Ağustos, yani altı yedi ay sonra bunu buraya e, patlatmaz mısınız? Zaten normalde normal olması gereken sizin dediğiniz gibi buradaki tepelerin şurada karşıladığı gibi buradaki tepelerin daha önceden şurada karşılaması gerekiyormuş. Ama bunu yukarı e, zıplattıkları için, amaçları o olduğu için oradaki tepelere şey yapmamışlar, yükseltmişler isteyen isterlerse tahta yapıcılar, hissenin sahibi olanlar, e, elinde tutanlar bu şekilde yapabiliyor. Ondan dolayı olmamış yani. Yanlış anlaşılmasın. Kafa karışıklığı olmasın. Yani şuradan son olarak şunlara bakalım. Bakın şuradaki, pardon. Şuradaki çıkışı şurada ya da onu da geçtim ya. O kadar bakmayalım. Direkt şuradaki iğneden bakın. Çok güzel. Bak. Kaça gelmiş? sıfır yetmiş sekizini geçmiş neredeyse. Ee, tamamını geri alacak. Burada diyelim yükseliş burada bitti. Düşüş. Daha aşağı gelmeyecek. Çıkışı neresi gözüküyor? Zaten dört dolar ne demiştik? üç altmış beş vesaire. Oralar çok çok sonra o ileriki iş. Buralar kırılacak. Bu bir altmış beş lira kırılacak. Şuradaki şey geçecek öyle. Evet, benim Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. T L bazlı veya dolar bazlı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.